Günaydın. Bugün 3 Haziran Salı, Ay Başak Burcu'nda ilerliyor. Daha fazla detaylarda kalacağımız, daha fazla etrafımızda düzen sağlamak isteyeceğimiz bir atmosfer var. Kendimizi çok fazla yormayalım. Aslında bayram yakın, tabii hazırlıklar var. Evimizi toparlamak isteyebiliriz, düzenlemek, yemek hazırlıkları, her türlü şekilde biraz yoğunluk yaşayacağımız bir gün. İş ortamında da işleri toparlamak için yoğun olabiliriz. Biraz kendimizi burada da hani her şeyi çok mükemmel yapalım diye gerçekten yıpratabiliriz. O yüzden biraz daha sakin, biraz daha olayların akışına bırakmak için iyi bir gün olacaktır. Venüs ile Jüpiter arasında çok güzel bir oluşum var. 2 gün boyunca bizi çok destekleyecek. Bugün, yarın gerçekten sevgimizi ifade etmek için, empati göstermek, güzel ilişkiler kurmak için bu atmosferden de faydalanalım. Güzel ilişkiler de başlayabilir ama biraz çaba göstermemiz lazım. Biraz bu işleri yaparken hani bize önümüze gelsin değil de gelen fırsatları nasıl kullanabiliriz? Finansal açıdan da iyi yatırımlar yapmak için de güzel bir gün. Kovalayın derim. Kendinize iyi bakın. Güzel bir gün olsun. Hoşça kalın.